Çok değerli Aspor Televizyonu izleyicileri, Aspor Radyo dinleyicileri, salonumuzda bulunan kıymetli misafirlerimiz, Federasyon Başkanımız, kulüp temsilcilerimiz, hepiniz Ziraat Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekimine hoş geldiniz. Yine birbirinden keyifli maçların olduğu bir turu daha geride bıraktık. Şimdi artık yolun sonu bugün belli olacak. Hem çeyrek final hem yarı finali belirleyeceğiz. Finale doğru gideceğiz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ama tabii ki kura çekimi öncesinde çok kıymetli misafirlerimiz var burada. Ee, onların duygularını ve düşüncelerini de almak, onların hissettiklerini de dinlemek istiyoruz. Maç yayıncılığı e, büyük emek istiyor. Hem burada bizim e, basın çalışanları, basın emekçilerimiz e, en tepeden e, en aşağıya kadar büyük emek veriyorlar. Tabii ki sponsorlarımız, onlar da çok büyük destek veriyorlar. E, bu yolculuğu hep birlikte yapıyoruz ve sonunda da size, e, izleyicilerimize e, güzel anlar yaşatmaya, futbola doyurmaya çalışıyoruz. Kura çekimine başlamadan önce ilk olarak aramızda Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sayın Emrah Gündüz var. Kendisini konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ee, Sayın Federasyon Başkanımız, çok değerli kulüp temsilcilerimiz, Turkuaz Medya'nın değerli yöneticileri, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Ziraat Bankası yüz elli dokuz yıllık köklü geçmişi ve tarihiyle gerek ülke ekonomisine gerekse ülkemiz için büyük öneme sahip birçok dev projeye katkı sağlayan öncü bir bankadır. Diğer taraftan spora ve sanata destek bankamızın üzerinde önemli durduğu konuların başında gelmektedir. Bu vizyon doğrultusunda Türk sporunun gelişmesine, büyümesine katkı sağlamaya devam ediyoruz. Bunlardan biri olan voleybol kulübümüz kırk iki yıldır sürdürdüğü faaliyetlerle gençlerimize spora ve Türk voleyboluna kazandırmaya görev edinmiştir. Kulübümüzün yetiştirdiği genç yeteneklerimizin A takım ve milli takımlar seviyesinde çıkmış oldukları, çıkmış olduklarını görmek bizleri bir hayli gururlandırmaktadır. En üst ligde ve alt liglerde yaşadığımız şampiyonluklar da bu emeğin en güzel meyveleridir. on üç yıldır gururla sponsoru olduğumuz Ziraat Türkiye Kupası ise Türk sporuna verdiğimiz katkıların en güzel örneklerindendir. Her ligden, her kademeden kulüplerimizi bir araya getiren, mücadele ve rekabetin her turda hissedildiği bu kupa, bir kupadan daha fazlası olarak adlandırılmayı sonuna kadar hak ediyor.
Ziraat Bankası olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk sporunun destekçisi olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi fazla uzatmadan bu müsabakaların düzenleyicisi Türkiye Futbol Federasyonu'na ve yaptıkları yayınlar ile çekişmeli müsabakaları herkesin izlemesine olanak sağlayan Turkuvaz Medya Grubu'na teşekkürlerimi sunuyor ve final grubunda mücadele eden takımlarımıza başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Sayın Emrah Gündüz'e çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi'yi sahneye davet ediyorum konuşmalarını yapmak üzere.
Kulüplerimizin çok değerli temsilcileri, Turkuaz Medya'nın çok değerli yöneticileri, değerli misafirler, hepinizi Türkiye Futbol Federasyonu ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ziraat Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekiminde sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. yüz kırk sekiz takımla başladığımız Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final ve yarı finalin çekimlerini az sonra hep beraber gerçekleştireceğiz. Öncelikle çeyrek finale kalan sekiz takımı canı gönülden tebrik ediyorum ve bundan sonra da başarılarının devamını diliyorum. Ziraat Türkiye Kupası futbolumuzun en önemli markalarından bir tanesi. En alt ligden başlayarak en az en üst lige kadar Türkiye'yi kucaklayan en önemli etkinliklerden bir tanesi ve Türkiye'yi kucaklayan bir organizasyon. Türkiye Kupası'na sponsor olan ve büyük katkılar sağlayan Ziraat Bankası, az önce de değerli Genel Müdür Yardımcımız bahsettiği üzere yüz elli dokuz yıllık bir kurum ki Türkiye'de gerçekten ulu bir çınar. Her konuda bu zamana kadar Türk futboluna büyük katkılar sağladı. Bundan sonra da devam edeceklerini söylediler. Gerçekten son derece önemli. Çünkü futbol dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en çok taraftar olan bir spor dalı.
Aynı zamanda federasyonumuz da bu yıl yüzüncü yılını kutluyor. Federasyon da Dalya dedi, o da bir çınar haline geldi. Ve sekiz takımımızdan birisi biliyorsunuz iki bin yirmi üç aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü ve bu yüzüncü yılda bu sekiz takımdan bir tanesi kupayı kazanacak. Ve aynı zamanda UEFA Konferans Ligi'nde ülkemizi temsil edecek. Dileğimiz son karşılaşmaların da gerek çeyrek final, gerekse yarı final, gerekse final karşılaşmalarının fair play ruhuyla oynanması. Futbolun güzelliklerinin sergilenmesi, pozisyonlarıyla hafızalarda centilmenlikle gönüllere kazanılan bir karşılaşmalar olması. Ben özellikle fair play konusunu her toplantıda dile getiriyorum. Burada da tekrar tekrar bu konunun altını çizmek istiyorum. Ben burada sizlerin huzurunda çeyrek final ve yarı final ve finalde oynayacak tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. Ve bu karşılaşmalara futbol severlerimizi hem sahaya davet ediyorum hem de televizyonların başında bu maçları izlemeye davet ediyorum. Ve burada sözlerime son verirken yıllardan beri bu kupaya destek sağlayan Türkiye Kupası sponsorumuz Ziraat Bankası'na çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde bu heyecanın canlı olarak ilk karşılaşmadan son karşılaşmaya kadar tüm Türkiye'ye ulaşmasını sağlayan yayıncı kuruluşumuz Turkuaz Medya'ya da çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Büyükekşi'ye çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, birazdan kura çekimine başlayacağız ama bir tanıtım filmimiz var. Başlamadan önce bir onu izlemek istiyoruz. Evet, iki bin yirmi üçte daha fazla branşı, daha fazla maçı spor severlerle buluşturmayı hedefliyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden artık Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final ve yarı final kurallarına başlayalım istiyorum. Kura çekiminde bizimle kimler var hemen sizlere takdim etmek isterim. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim ve İcra Kurulu üyesi Müslüm Özmen bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sayın Baş.
Türk Türkiye Futbol Federasyonu Lig Yönetimi Direktörü Sayın Özcan Şefik Bey bizlerle birlikte. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve her zaman olduğu gibi Türkiye Futbol Federasyonu Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın aramızda. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi çeyrek final sonrasında yarı finali belirleyeceğiz. Kura çekiminde adım adım olacak. Ee, o yüzden teknik detaylarla ilgili ben Besim Yalçın'a söz vermek istiyorum ve sonra hemen başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final ve yarı final kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce de bahsedildiği gibi çeyrek final çekiminin ardından yarı final e, kurallarını da e, belirlemiş olacağız. sekiz takıma kadar geldik. Bu sekiz takımdan kupa statüsüne göre dört tane takımımız seri başı olacaklar. Öncelikle geçen sezonun Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Demir Grup Sivasspor. Daha sonra geçen sezon sonunda oluşan puan cetveline göre Trabzonspor, Fenerbahçe ve Medipol Başakşehir kulüplerimiz çeyrek finalde seri başı olarak yer alacaklar ve diğer dört takımımızla eşleşecekler. Çeyrek final kura çekimimizde görmüş olduğunuz gibi üç tane kavanozumuz var. Bu kavanozlarımızdan birinde seri başı takımlarımız, birinde seri başı olmayan takımlarımız, diğerinde de hangi takımımızın ev sahibi olduğunu belirlemek için numaralarımız var. Öncelikle biz burada seri başı takımlardan bir isim belirleyeceğiz. Seri başı kulübümüzün temsilcisi buraya gelerek bu kavanozumuzdan seri başı olmayan takımlardan rakibini belirleyecek. Daha sonra seri başı olmayan kulüp temsilcimiz de buraya gelerek iki kulüp birlikte çeyrek finalde hangi takımımızın ev sahibi olacağını belirleyecekler. Üçüncü kavanozumuzda iki numara var. Bu numaralardan biri büyük, biri küçük bir numara. Küçük numarayı çeken takımımız yansıda görmüş olduğunuz gibi çeyrek finalde ev sahibi olacak. Çeyrek final eşleşmeleri belli olduktan sonra, bu dört eşleşme belli olduktan sonra yarı final kura çekimini biz burada gerçekleştireceğiz. Yine kavanozumuzda dört tane topumuz olacak. Bunların içerisinde birinci eşleşme galibi, ikinci eşleşme galibi, üçüncü eşleşme galibi ve dördüncü eşleşme galibi şeklinde. Biz çektiğimiz numaralara göre, bu toplara göre yarı finalde ilk çıkan takım, ismi ilk çıkan eşleşmenin galibi yarı finalde ev sahibi olmuş olacak. Yarı final kurasına geldiğimizde bu konu hakkında tekrar bilgi vereceğim sizlere. Çeyrek final müsabakaları yirmi sekiz Şubat, bir ve iki Mart tarihlerinde tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Müsabakaların normal süresinin berabere bitmesi halinde on beşer dakikalık iki uzatma devresi, uzatmalarda da eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışları sonucunda kazanan takımlar belirlenecek. Yarı final müsabakaları çift maç eleme usulüne göre oynanacak. İlk müsabakalar dört, beş veya altı Nisan tarihlerinde, ikinci müsabakalar ise yirmi beş, yirmi altı veya yirmi yedi Nisan tarihlerinde oynanacak. Bildiğiniz üzere çift maç eleme usulü oynanan müsabakalarda deplasman golü kuralı yok. Bu sebeple iki maç sonunda galibiyet ve beraberlik sayılarının eşit olması halinde daha fazla gol atan takım kazanmış olacak. Atılan gollerin eşit olması halinde ikinci maçın sonunda on beşer dakikalık iki uzatma devresi, yine uzatmada da eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışları sonucunda kazanan takımları belirlemiş olacağız. Son on altı turunda olduğu gibi çeyrek finalde, yarı finalde ve final müsabakamızda da V A R sistemi kullanılacak. Şimdiden tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
İsterseniz başlayalım ilk seri başı takımı çağırarak. Bakalım kim gelecek?
Buyurun başkanım.
Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçe'yi temsilen Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki aramızdalar. Geliyorlar rakibini belirlemek için.
Buyurun.
Buyurun.
Evet, kameraya gösterirsek rakibi bir de. Evet, Yukatel Kayserispor oldu Fenerbahçe'nin rakibi.
Böyle.
Şimdi Yukatel Kayserispor'u temsilen basın sözcüsü Sayın Samet Koç'u davet ediyoruz. Buraları çektikten sonra bu taraftaki kameraya göstermenizi rica edeceğiz.
Evet, buyurun.
Sağdaki abi.
Yukatel Kayserispor iki numara. Fenerbahçe bir numara. Fenerbahçe eşleşmede ev sahibi oldu.
Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe Yukatel Kayserispor'u konuk edecek. Çeyrek final karşılaşmasında ilk eşleşmemiz belli oldu.
Hayırlı olsun. Alayım.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Selamlar, hayırlı olsun.
Evet, devam edebiliriz. İkinci eşleşme için ilk seri başı takımı çağıracağız.
Demir Grup Sivasspor.
Demir Grup Sivasspor'u temsilen Başkan Yardımcısı Erdoğan Bozatlı geliyor.
Gaziantep Futbol Kulübü.
Gaziantep Futbol Kulübü'nü temsilen Genel Müdür Faruk Yıldırım geliyor. Evet, ev sahibini belirliyoruz.
Demir Grup Sivasspor üç numara. Gaziantep Futbol Kulübü dört numara. Demir Grup Sivasspor ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Evet, çeyrek finalde Demir Grup Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak.
Faruk hayırlı olsun.
İkinci eşleşmemiz de belli oldu. Buyurunuz.
Trabzonspor A Ş.
Trabzonspor'u temsilen Yönetim Kurulu üyesi Esat Emanet geliyor. Trabzonspor'un rakibini belirleyeceğiz.
Galatasaray.
M K Y Ankara Gücü.
Evet, M K Ankara Gücü'nü temsilen Genel Sayman Mehmet Şahin geliyor.
Hadi hayırlı olsun.
Evet, ev sahibi ekibi belirliyoruz.
M K Y Ankara Gücü beş numara, Trabzonspor altı numara, M K Y Ankara Gücü ev sahibi oldu. Hayırlı olsun.
Evet, üçüncü eşleşmede M K Ankara Gücü Trabzonspor'u konuk
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
edecek. Artık son eşleşmemiz de böylelikle belli olmuş oldu.
Esat'cığım hayırlı olsun.
Ama kim ev sahibi olacak onu da belirleyeceğiz. Buyurunuz efendim, devam edelim.
Medipol Başakşehir A Ş.
Evet, Medipol Başakşehir.
Saray A Ş.
Evet, Medipol Başakşehir rakibi Galatasaray oldu. Şimdi Galatasaray için de bir e, tanıtımımız var. Gelsin ekrana, sonrasında kim ev sahibi olacak onu belirleyeceğiz. Evet, şimdi numara çekiminde e, iki numara çekeceğiz. İlk olarak Başakşehir için bir numara seçelim.
Siz çekin Mustafa Bey.
Galatasaray'dan katılım yok. Siz buyurun. Başkanım diğerinde isterseniz siz buyurun.
Yok, sen açabilirsin.
Galatasaray A Ş yedi numara, Medipol Başakşehir sekiz numara, Galatasaray ev sahibi oldu.
Evet, Galatasaray evinde Medipol Başakşehir'i konuk edecek.
Hayırlı olsun.
Evet değerli konuklarımız, çeyrek final eşleşmelerini, ev sahiplerini belirledik. Şöyle bir bakalım, gelin hep birlikte, sonra yarı finale geçeceğiz. İlk olarak Fenerbahçe Yukatel Kayserispor'la eşleşti. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak karşılaşmalar. Fenerbahçe Kayserispor'u konuk edecek. Demir Grup Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü evinde ağırlayacak. M K Ankara Gücü Trabzonspor'u konuk edecek ve Galatasaray Medipol Başakşehir'i ağırlayacak. Çeyrek final maçları tek maç ama şimdi yarı final iki maç üzerinden oynanacak. O yüzden e, yine bir teknik detaylarla ilgili konuklarımızı bilgilendirelim. Eşleşmelere göre yarı finali de belirleyeceğiz. Buyurunuz Sayın Besim Yalçın.
Evet, başta da bahsettiğim gibi, yansıda görmüş olduğunuz gibi dört tane eşleşmemiz belli. Toplarımızın içinde birinci eşleşme galibi, ikinci eşleşme galibi, üçüncü eşleşme galibi ve dördüncü eşleşme galibi şeklinde yazıyor. Başkanımızın çektiği numaraya göre ilk çıkan takım yarı final birinci maçta ev sahibi olacak. Yani hangi eşleşmenin galibi çıkarsa o yarı final birinci maçta ev sahibi olacak. İkinci çektiğimiz numarada yarı finaldeki rakibini belirlemiş olacak. Bu şekilde dört numaradan sonra eşleşmeler belli olacak. Başkanım buyurun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İkinci eşleşme galibi.
Evet, Demir Grup Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü eşleşmesinin galibi ev sahibi olacak ilk maçta.
Evet. Yarı finalde birinci maçta ev sahibi olacaklar. Doğru.
Şimdi rakibi belirleyeceğiz.
Birinci eşleşme galibi.
Evet, Fenerbahçe Yukatel Kayserispor eşleşmesi geldi.
Evet.
Devam ediyoruz.
Buyurun başkanım. Diğer eşleşmeyi de belirleyelim.
Şimdi ikinci ilk maçın ev sahibini belirliyoruz.
Dördüncü eşleşme galibi.
Galatasaray Medipol Başakşehir eşleşmesinin galibi yarı finalde ilk maçta ev sahibi olacak.
Evet.
Üçüncü eşleşme galibi.
Ve M K Ankaragücü Trabzonspor eşleşmesinin galibi de Galatasaray Medipol Başakşehir eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Evet, yarı finalleri de böylelikle belirlemiş olduk. İlk maçların ev sahipleri de belirlendi. Ee, güzel bir e, tur olmasını dileyelim hem çeyrek final hem yarı final için. Ama ben merak ediyorum, size de elinize sağlık demek istiyorum. Görüşlerinizi almak istiyorum Sayın Müslüm Bey.
Teşekkür ederiz.
İlk olarak sizinle başlayayım.
Ee, öncelikle Sayın Başkanım, e, kıymetli kulüp temsilcilerim ve kıymetli katılımcılar, Turkuaz ailesinin medya e, me, me, kuruluşunun kıymetli mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben öncelikle e, kupaya renk katan, korakor mücadeleler izleten, e, geçmiş turlarda katılımcı olan yüz kırk takımımıza öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Çeyrek finale kalan sekiz takımımıza da başarılar diliyorum. Bu yıl hakikaten güzel maçlar izledik. Bundan sonra da çok daha e, zorlu geçecek mücadeleler izleyeceğimizi, keyifli mücadeleler izleyeceğimize yürekten inanıyorum. Allah hepsine kolaylık versin, yardımcılar olsun. İnşallah çeyrek final mücadeleleri centilmenlikle, e, gerçekten e, sportmen bir ortamda geçsin. Çünkü e, huzura ve e, keyifli seyirlere gerçekten çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de ev sahipliğiniz için. Çok güzel oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ziraat Bankası'na değerli katılımlar için teşekkür ediyorum. Ayrıca da e, kupaya yıllardır vermiş oldukları desteklerden ötürü yayıncı kuruluş olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Özcan Bey.
Ben de çeyrek final ve yarı final eşleşmelerinin tüm takımlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Final yolunda başarılar, e, centilmence bir müsabakalar olsun ve neticesinde hak edenler kazansın inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Besim Bey, sizden de son sözlerinizi alalım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sezonun son kura çekimini de gerçekleştirmiş olduk. Kazasız belasız maçlar diliyorum. Tüm takımlarımıza şimdiden başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, bütün kulüplere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sizi ağırlamaktan, binamızda ağırlamaktan büyük onur duyduk. Hem federasyon başkanımız, federasyon temsilcilerimiz, kulüp temsilcilerimiz, Ziraat Bankası, çok teşekkür ediyoruz bize konuk olduğunuz için. Karşılaşmalar A Spor'dan naklen ekranlara gelecek. Şimdi bir hatıra fotoğrafı rica ediyoruz veda ederken sizlere. Ekranları başındaki izleyicilerimiz de ayrılmasınlar. Özel röportajlarımızla yayınımız sürecek.